Değerli arkadaşlar, bu bölümde sizlerle cümleler kuracağız. Cümle üzerinde çalışmalar yapacağız. Bir kısmınız buradaki anlamları biliyor olabilir ama biz yine de bir tekrar yapalım. Der Morgen, sabah, der Vormittag, öğleden önce, der Mittag, öğlen, der Nachmittag, öğleden sonra, der Abend, akşam, die Nacht, gece. Ne zaman? Wann? Evet, wann sorusu sorulduğu zaman ne zaman? Yani ne zaman kahvaltı yapıyorsun? Sabah kahvaltı yapıyorum yerine sabahleyin, öğleden önce, geceleyin gibi ifadeler kullanıyoruz. İşte bu yüzden Almanca'da da am Morgen, am Vormittag, am Mittag, am Nachmittag, am Abend, in der Nacht şeklinde kullanıyoruz. Am Morgen sabahleyin, der Morgen sabah, am Morgen sabahleyin. Der Mittag öğle, am Mittag öğleyin, die Nacht gece, in der Nacht geceleyin. Şimdi bunları cümle içinde nasıl kullandığımıza bakalım. Wir spielen Tischtennis. Biz masa tenisi oynuyoruz. Wir spielen am Nachmittag Tischtennis. Biz öğleden sonra masa tenisi oynuyoruz. Burada arkadaşlar am Nachmittag yani öğleden sonra zaman belirtecini cümlenin başına alabiliriz. Vurgu olarak kullanabiliriz. O zaman ne yapıyoruz? Am Nachmittag, dikkat ediyoruz lütfen. Spielen wir demiyoruz artık. Cümleye normal kişiyle başlamadık, özneyle başlamadık. O yüzden ne yapıyoruz? Kişiyle fiilin burada yerini değiştiriyoruz. Spielen wir Tischtennis. Am Nachmittag spielen wir Tischtennis. Er geht am Abend nach Hause. O akşamleyin eve gidiyor. Am Abend, dikkat, geht er nach Hause. Sie kocht am Mittag das Mittagessen. O öğleyin öğle yemeğini pişiriyor. Zamanı başa alıyoruz. Am Mittag kocht sie das Mittagessen. Er ruft in der Nacht seine Freundin an. O geceleyin kız arkadaşını arıyor. Ya da in der Nacht ruft er seine Freundin an. Ich sehe am Abend fern. Ya da am Abend sehe ich fern.
Burada sizden beklenilen bu cümleleri çoğaltmanız. Örneğin, Ich spiele am Nachmittag Fußball. Wir laden am Abend unsere Freunde ein. Meine Mutter spielt am Morgen Tischtennis. Ve benzeri şekilde cümleler yapabiliriz. Evet, günlere geldik arkadaşlar. Bir kısmımız yine bunları mutlaka biliyordur ancak biz yine bir tekrar yapalım. Ama şunu unutmayalım, bütün günler ve ayların artikeli der'dir. Der Montag, pazartesi, der Dienstag, salı, der Mittwoch, çarşamba, der Donnerstag, perşembe, der Freitag, cuma, der Samstag, cumartesi, der Sonntag, pazar. Tabii cümle içinde kullanırken günleri işte e, der Montag gibi kullanmıyoruz. Montag diyoruz. Ancak ne zaman sorusu geldiği zaman tekrar pazartesi günü dememiz lazım. O zaman am Montag diyoruz. Demek ki der Montag pazartesi, am Montag pazartesi günü. Der Dienstag am Dienstag. Mittwoch am Mittwoch. Donnerstag am Donnerstag. Freitag am Freitag. Samstag am Samstag. Sonntag am Sonntag. Ich habe am Donnerstag keine Zeit. Benim Perşembe günü zamanım yok. Ya da am Donnerstag hemen kişiyle fiilin yerini değiştiriyoruz. Habe ich keine Zeit. Bruno hört am Morgen Musik. Am Morgen hört Bruno Musik. Bruno sabahleyin müzik dinliyor. Sein Vater arbeitet am Samstag. Onun babası cumartesi günü çalışıyor. Ya da am Samstag arbeitet sein Vater. Sıra mevsimlerde şöyle bir hatırlayalım yeniden. Der Frühling, ilkbahar, der Sommer, yaz, der Herbst, sonbahar, der Winter, kış. Ama wann, ne zaman sorusuna cevap verirken im Frühling, ilkbaharda, im Sommer, yazın, im Herbst, sonbaharda, im Winter, kışın.
Wohin fahrt ihr im Frühling? İlkbaharda nereye gidiyorsunuz? Wir fahren im Frühling nach Deutschland. İlkbaharda Almanya'ya gidiyoruz. Ya da im Frühling fahren wir nach Deutschland. Wen besuchst du im Winter? Kışın kimi ziyaret ediyorsun? Kışın kimi ziyaret ediyorsun? Ich besuche, ich besuche im Winter meine Freundin. Ben kışın kız arkadaşımı ziyaret ediyorum. Ya da im Winter besuche ich meine Freundin. Was macht er im Winter? O kışın ne yapıyor? Er fährt im Winter Ski. O kışın kayak yapıyor. Ya da im Winter fährt er Ski.